Yaz diyorum, yaz. Her şeyi <laughs> yaz. Her şeyi yaz diyorum.
Biz ne yaptık burada?
Sebzeleri yaz. Çarşamba pazara gideceğim.
Ay, e, daha yeni yaptım fasulyeyi.
E bitti. Var mı başka? Aa başka ay, yok işte yok.
Başka yok. Çarşambaya kadar da.
Ne yarın bir kar var, yarın o kadar.
Bugün ne? Ay
Pazar ya.
aman ne aldıracağım. İstemem, kuru fasulye pişiririm bu hafta.
Bütün hafta onu mu yiyeceksin? Hiç sebze bir tane. İki tane kabak al bari. Bir şey yaparsın.
Ha, sana kabak. Kabak.
Kabak al, iki tane biber al.
Biber var.
Ha, kabak al.
Kabak.
Açmış sonuna kadar. Yaz neler eksik.
Ha. Oğlum yok işte.
Ha. Getiriyoruz. Getirmezsek kabahat. Koy kavanoza.
Onlar peki.
Misafirler geldiği zaman ben söyledim, implantlarım var, bana vermeyin artık dedim. Diş tedavim var, ben yiyemiyorum onları.
Ha iyi.
Onlar bugünden itibaren koymuyorlar. Bugün oraya da uğradım.
Ha.
Ondan sonra yiyemem.
Hiç mi yiyemiyorsun?
Ne kadar sormuyorsun kilo vermişsin?
Hiç daha belli değil.
Nasıl belli değil. dört yüz gram verdim.
Oho.
Yarım kilo. Az mı?
İyi iyi evladım. İyi.
Ha. Yavaş.
Kuzum.
Ha.
Yavrum.